Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni video hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar böyle değişik bir isimli yeni bir korku oyunuyla karşınızdayım. Oyunumuzun ismini yine koyalım prosedür olarak da Mr. Hopps Playhouse isimli bir korku oyunu. Bu oyunu bir kardeşimiz çok fazla istedi. Yani ben de pek sizden gelen istekleri kıramadığım için oynamak istedim ama ben oyunu bir denedim. Pek şahsen hoşuma giden bir oyun olduğunu söyleyemem. Yalan olmasın şimdi ama madem siz istiyorsunuz, sizi kıracağıma kafamı kırarım diyorlar ya. O mantıkla hemen oynamaya başlayalım. Şimdi continue diyelim. Yani new game diyebilirsiniz. New game yeni bir oyun demek aslında ama yani continue'de bir şey fark edeceğini sanmam. Gerçi ben oyuna girdim doğru. O zaman şeyden başlar. Biz yine new game diyelim. Evet, burada şeyleri gösteriyor. Joystick'i nasıl kullanacağınızı falan. Ha bu arada videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirim zili açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sosyal medya hesaplarıma geçiyor geçmişler takip edebilirsiniz. Arkadaşlar biraz volümüm düşük ve halimden de anlayabilirsiniz. Bir rahatsızım, karnımda değişik bir ağrı var. Yani sıkıntılıyım bugünlerde biraz. Geçen gün acı biberden dolayı sakat durumlar var bünyede. Neyse. Şimdi Mom, Dad, bir tane çocuğumuz korkmuş. Aslında tam böyle ışık kapanıyor, değişik bir karakter gözüküyor falan, korkulmayacak gibi de değil. Şahsen bu yaşta ben de korkarım böyle bir şey olsa. Neyse. Şimdi şöyle hareketlerimizi yapıyoruz. Böyle gezebiliyoruz. İki boyutlu bir oyun arkadaşlar. Zaten görünüz fark ettiniz. Ben niye söylüyorsam bunu. Neyse. Şimdi şöyle bir ilerleyelim. Alaka. Toys'tum. Aa bak, böyle oyunlar Türkçe yapmaları lazım. Çünkü kaçış mekaniği gibi böyle değişik şeyler olmadığı için yani bunlar Türkçe olmalı ki en azından hikayeyi anlamış. Benim İngilizce bak, ben nasıl anlayacağım bunu? Neyse, şöyle karanlığa doğru gidelim. Bu ne var? Bir dakika. Arkadaşlar alt tarafta enerjimiz var. Bir de gözümüz var. Ben bunu en son oynadığım hatırladığım kadarıyla karakter bazen geliyor ve siz ne kadar çok ses çıkarırsanız bu alttaki sol alttaki göz yeşilden kırmızıya mı dönüyor yoksa üçü de mi yanıyor, ne oluyor? O zaman karakter sizi görüyor gibi bir şey vardı. Tabii ki de tam emin değilim işte. Sizinle beraber inceleyeceğiz hepsini. Evet. Jenna, Ruby ve David. Jenna ile David'in Ruby ismindeki bir kızı. Aşağıda da bizim korkunç karakter olan tavşancık gözüküyor. Hani gördünüz ya oyun başında. Evet. Şimdi şöyle ilerleyelim. Burada bir arabamız var. Lan. Arabaya bak. Ha, böyle çökebiliyoruz. Tamam. Police to make it the hipping. Bu ne alaka? Buradan ileri gidebiliyor muyuz? Gidiyoruz.
Kız çocuğun nasıl böyle bir oyuncağı var ki abi? <laughs> Benim yoktur böyle. Quality listen to use. Sen sanki çok anlıyormuş gibi okuyorum ya ben de bir de. Neyse, devam edelim. Oğlum niye bu kadar fazla şey var? Biz bu kadar çok ses çıkarıyoruz ya. Birazdan tavşan bizi gelip küpletecek. Neyse şuradan bir içeri girelim. Müzik yardırmak bize yaramadı. Mum that. Ha. Annesi babasının yatak odasıymış. Go to. Bura kilitli. Anahtar falan mı bulacağız acaba? Şöyle bir ilerleyelim. Tamam, çıktık. Böyle karakter çağırmak için elimize gelen her şey yap. Dur. Ha, ara sıra bu geçiyor ya. O zaman ses yapmamamız lazım. Çözdüm mevzuatı hocam. Ben neden çöküyorsam çökünce ısırmaz falan muhabbetine geliyor ama. Tavşan bu sonuçta, köpek değil ki. Kaçtım. Allah koşup geliyor da. Dur şuradan içeri girecektik değil mi? Şöyle içeri bir girelim. Bak şu kenarda kalalım, görmesin bizi. Oyundan bir şey anladınız mı? Ya ses yapmamam gerektiği ve kapılarda o tam geçtiği anda gözükmemem gerektiğini anladım. Ama başka ne yapacağız onu anlamadım şu an. Neyse. Devam. Dur. Basılı tutunca daha hızlı geliyor. Tamam. Alttaki göz dediğim gibi yüksek yanıyormuş rengi. Şu anda sakin. Aa. Var ya, adamı şu an kudurtuyoruz. Birazdan bize ne yapacak onu bilmiyorum hiç. Abi yalnız ben nereye gideceğim? Şu an ben onu hala çözemedim. Tamam, görmedi görmedi.
Bak duyuyor duyuyor, sesi duyuyor, öyle geliyor. Bir de bak gizleniyor, o ses çıkardığımız pencereden de çıkmıyor. Tam bir kuş tavşan. Hiç böyle Bugs Bunny gibi falan tatlı değil yani. Kardeşim sana ne yaptılar böyle? <laughs> Neyse şuradan bir geçsin. Hızlı geç, hızlı geç, hızlı geç. Tamam geldik. Şimdi bekliyoruz. Oradan bir geçsin, biraz daha ilerleyeceğim. Bakalım devam ediyor mu oyun? Olmadı. Abi yine başa attı. Evdu. Ölünce başa atıyor tekrar. Bir gidemedik oraya ya. Ha bu sefer yetişemedi mesela. İlerledim. Ana biz buraya girdik mi hiç? Ha, tamam bunlara saklanabiliyoruz bak. Görmüyor bizi. Çözdüm hocam mevzuyu. Yavaş yavaş çözüyoruz oyunu bakalım. Saklan. Abicim yürü gitsene, başımıza volta mı atacak? Bekliyorum. Bir şey yok, bir şey yok. Sen ilerle. Geri git. Şu kısım biraz uzun. Abi çok hızlı geliyor. <laughs> Hemen beklemiyordu hiç. Geçtim. Şimdi başka bir yerdeyiz. Tamam. Neyse giremedik. Look the motor. Motor burada mı yani? Aha bir anahtar bulduk. Buranın değil. Tamam. Kilitli bir kapı vardı. Oraya gitmemiz lazım şimdi. Bir daha geçsin. Dur dur dur. O anahtarı bir daha bulduk biz. Tamam.
Abi adam gelip her türlü yakalıyor ki. Bir daha yapacağım. Şuradan bir geçsin, bir öteye gitmesi lazım. Bak orada pusu atıyor bu. Yetişemiyoruz abi. Çıldıracağım. Son bir defa daha deneyeceğim. Olmazsa yapacak bir şey yok. Ya çünkü canımı sıkmaya başladı artık. Tamam. Yetişemedi. Güzel. Aha. Ha, anahtarlık kısım burada değilmiş. Bu ne? İlerliyoruz. Ne alaka? Chapter React Reject Dert. Bu ne lan? Haydi Fin Tapes. İlerleyelim. Ha, böyle zıplayabiliyoruz da. Zıplayınca daha hızlı mı gidiyor acaba? Aa, zıplayınca daha hızlı gidiyor gibi geldi. Dur. Hay. Çık şuradan. Bir dakika arkadaşlar. Dediğim gibi sıkıntılar var bende bugünlerde. Hemen bir saniye. Allah. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi şuralara bakalım. Buralarda açacak bir şey var mı? Yok. Geriye gidelim hemen. Çıkalım buradan. Çıkamıyoruz. Neden? Daha dönecek. Bir daha gel buraya. Aa. Sinir oldum abi oyuna. Neyse arkadaşlar. Bunu zaten biraz da olumlu söylemişimdir başta. Bugünlük benden bu kadar olsun. Eğer bu oyunu severseniz, daha isterseniz sonra yani bitirmeye çalışırım. Bu oyunun ikisi hatta üçü bile var galiba.
Onları da oynarız. Sizin sevmenize, beğenmenize bağlı. Neyse. Evet, bu bölümlük benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sonraki videoda arkadaşlar eğer bir aksilik çıkmazsa bu Granny Chapter 2'da Extreme'de kapı kaçışını yapmayı deneyeceğim. Yani artık onu da bitirelim ve şu Granny'nin orijinal oyunlarını salalım. Daha sonra eğer onu çok beğenirseniz, severseniz hayranların yaptığı 4, 5'i hatta 6'yı da Extreme'de falan deneyebiliriz. Neyse. Ondan sonraki planlar, yani bir aksilik olmazsa Granny Chapter 2'da Extreme'de kapı kaçışı yapmayı planlıyorum. O olmazsa sizden gelen istekler üzerine bir arkadaşımız Simtable Guys diye bir oyun vardı. Böyle Fall Guys çakması. Fall Guys bilirsiniz, bilgisayar oyunudur. Bilmeyenler için söylemek istedim. Neyse. Onu da oynayabiliriz. Bilmiyorum yani. O anki duruma bağlı arkadaşlar. Çünkü kafam pek yerinde değil. Dediğim gibi biraz rahatsızım. Neyse. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirim zili açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.